Sizlerle birlikte bir oyun oynayacağım. Tam bilmiyorum ne oynayacağımı.
Adam ağlamaya başlar. Hayır, bebeğim, oğlum, küçük kız, baba bana inanmalısın, şuna bir bak der. Ama baba üzgün ve öfkeli bir şekilde uzaklaşır. Kız ağlayarak ama der.
Şimdi ne oynasam?
Daha sonra adam ilaç almaya gider. Kız üvey annesiyle yüzleşir. Sen bir yalancısın, hiç hamile olmadın ve onu tekerlekli sandalyeden iter. Üvey anne öfkeyle, evet doğru ama babanın başına kötü bir şey gelsin istemiyorsan susacaksın der. Yere yatar ve ağlamaya başlar.
Ya da şunu oynayayım.
Kızım beni yine itti der. Adam onu tekrar sandalyeye oturtur ve kızına sinirle neden bunu yapıyorsun diye sorar. Kız konuşmaya çalışır.
Oyun başlıyor. Şimdi oyun başladı. Şu kutuyu açayım hemen. Oo. Top geldi. Şimdi burada şunu oynayacağım. Madrid ve Barcelona. Barcelona ile yapıyorum oha. Neyse. Şunu al. Yürü. Şimdi sana veriyorum. Şöyle. Hayır ya. Neyse. Bir daha başlayacağım. Şimdi hangisini alsam, neyse bunu atayım. Tamam, şunu sana verdim. Of, çok iyi. Ya reklam ya. 3'te 3. Bir şey bakayım. Oo. Şimdi maça başlayayım. Liverpool, Madrid. Uy. Aga be. Şöyle. Of, 90'a. Tamam, verdim. Şimdi sana verdim. Şut. Bam.
Yine 3'te 3 yıldız. O bundan sonra kupa maçı galiba. Madrid kırmızısı Madrid. Oh. Tamam. At. Tamam. Yürü. Of. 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 Fena. Kaptan attı galiba. Vinicius Junior'a benziyor. 64. bölümdeyim. Şöyle başladım. Tamam. Bir şuradan kaleye atsam. Yok olmadı. Tam bu oldu ama. Kolaydı. Ne alaka? Neyse. Niye üstüme attı? Tamam. Madrid'le Bilbao. Bilbao ne ya? Verdim hemen buna. İleri ileri kaç kaç kaç. Kaç. Offside ne alaka? O zaman buna vereyim. Abi hadi be. Koş. Tam o aldı. Tamam. Tamam. Hayır. Ha. Abi. Adam deli nasıl konuşuyor?
Abi. Ne? Sonunda bir gol attı. Uy, çok iyi gitti. Falsolu. Bırak vereyim şunu. Of. Baksana. Bu maçı da yapayım. Hemen. Ne koyuyorsun be abi? Hemen şunu verelim. Hemen buna. Bundan da şut. Oh. Buradan buraya. Tamam. Alalım. Şut ve gol. Bunu da açayım. Yavaştan artık videomuzun sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Artık görüşürüz. Bay bay.